Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox videosu çekiyoruz.
Baba, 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 nereye gidiyorsun baba?
Bak bu benim kızım.
Baba.
Nefes ver.
Kızım da.
Nefes ver.
Kızım gel.
Geliyorum.
Buradayım. Üst kata çık.
Evet, bu kadarı yeter.
Geliyorum.
Azı kara, fazlası zarar.
Gel.
Neden?
Değil mi Bahar'cığım?
Gel. Gel beni takip et. Böyle koşma burada. Gel. Gel buraya gel.
Oh,
Neredesin kızım gel. Buradayım.
merak etme Karagöz. Her şey geçer.
Geldim ya.
Şimdi gel.
Gene buluşuruz.
Burası seninle benim yatağım. Ya da süresi de olabilir gel.
Bura bura.
Burası da sana ait bir oda. Gel çok güzel.
Bura benim odam.
Senin odan bu ya. Başka misafir sosuk odası da var. Kaydettin olursa burada da yatarsın. Kızım. Alt katta masa var. İki katlı yatak. Burada da bahçe mis.
Baba bir kasayı açsana.
Neden? Seni kilitliyim ha.
Rengini takalım gelmiş.
Aç bir. Kilitleyeceğim işte.
Tamam.
Nereye
Gel.
Kusura bakma arkadaş.
Gel.
Kasa burada.
Seni de müzeye kaldırıyorum.
Gel. Burada burada.
Aç kasayı baba.
Asayım şöyle. İçine gir diye. Asılmıyor.
Aç. Bir kere bas.
Kuru ekmeğe talim.
Aha gir içine.
Giremiyorum.
Gir.
Çekil.
Gir.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam değil mi?
Giremiyorum.
Dur bir.
214 gram pirinç,
Girdim. Baba.
Aha.
118 gram kuru fasulye,
İçerideyim.
Aha bay bay seni kilitli.
Ya.
bir tane
<laughs> Birazcık orada kal aklını başına gelsin. Oradan asabilirsin bu arada.
olmaz mı?
<laughs>
O da arkadaş değil ki baba.
Allah Allah. Ne hayatımdan yarım domates.
Emine birazcık akıllı duyuyor da bak yaramazlık yapmazsan seni bilgisayarla oynatayım ha.
Tam domates. Bu da yarım domates. Ne yapayım? Son zamlardan sonra param bu kadar da yeter.
Emine al sana al sana al sana al sana.
Baba sana aç.
Oh, bunu alırsın.
Ticaret yağı var.
Bunu alırsın.
Orta direk yağı var.
<laughs> Go al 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 al. Elleme elleme oyalarımı tabii.
Balığa yem verdiniz mi?
Annem verdi.
Annem verdi.
Anne balığa yem verdin mi?
Tamam. Çok önceden vardı.
Tabii.
Çok aç gözüküyor da.
Baba kendine yiyor.
Elimi uzatsam elimi yiyecek.
Emine elma neden var, elma vardı ya. Neyse. Hadi ben geçmeye bay bay Feyyahim'le.
Elma değil. Ya Emin.
Saldım tamam sıkar diyorum ama akıllı dur, sesimi dinle.
Bak şimdi baba sen çıkarma bir çıkarma.
Sıkar mı?
Çıkarma bir. Bak ben buradan çıkmasını biliyorum. Bekle, bekle. Açma. 3, 2, 1 gittim. Çıktım yani.
He. Bakalım bakalım. What? Neredesin?
WhatsApp 1'deyim.
Efendim?
WhatsApp.
Ya sinirlenmiş sana pislik.
Baba kapıyı açamıyorum.
Emine kendimi kilitleyeceğim. Enge. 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 Gittim. Enge. Enge. Emine anlamışsın.
Gelen ilk sporcu Cunavlı Cumhur. Zaten bu yılın en güzel Cunavlı Cumhur. Fakat hemen arkasından Aydın Erkan geliyor. En büyük büyük hale getiriyor ülkeyi.
Ben neden ben giyemiyorum? Ben boyum biraz sıkışıyor. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Baba dur.
Videoyu kapatıyorum.
Önde bir kız var.
Senin
Bir kız var.
Onu ben ne
Baba kapını da açık.
Girdi mi şeyi?
Yok girmedim. Baba giremiyor.
Ya Allah! Ya Allah! <laughs> Kapıyı kırdım lan. Ya Allah! Daha demin açamıyordum kapıyı. Dedim. Feyyahimden geçsem benim. Emine gel.
Ben evi süpüreceğim baba.
Ben Feyyahimi alıp gidiyorum.
Hayır ben de geleceğim.
Tamam.
Kasan kapalı.
Ama göreceksin Erkan'dan daha başarılı olacağım.
Şey açık.
Boş ver.
Ben daha iyi.
Evin kapısı da açık.
Onun rekorlarını kırmazsam bana da orta direk Şaban demesin.
Kilitleyeyim.
Sen yeni kadar ben yanı süpüreyim de. Tamam.
Emine gel.
Dur baba bu nedir?
Bilmiyorum.
Evi kilitledin mi?
Neyse videoyu bitiriyorum. Şimdi buradan ısrar öyle bitiyor.
Arkadaşlar bir daha bir çalıntı.
Aferin gitti.
Ya Emin.
<laughs> Oh my God.
Oo,
Emine senin evine tır sok.
Ben.
Tır sok şunun evine. Tır sok.
Dur bildim. Tır nerede?
En sevdiğim iş tır sokmak.
Emine bay bay. Sen bir yazık.
Sokmak istiyorum. Ben de sokayım. Ben de.
Tamam.
Aslanım Erkan, bütün kızlar helal sana. Hey be, ne delikanlı be. Birbirlerine de çok yakışıyorlar. Oyna be Gıyasettin amca, oyna. Oynadık ya. Şurası gel bakayım ya.
Tamam.
Nerede açık var mı?
Açık ev mi var?
Göster. Hırsızlık yapmak. Ama hırsızlık yapmak Türk dinine uygun değil. O zaman yapmayalım.
Alırım ayağımın altına. Vurmasın bu itlere. Beni kızdırmak için yapıyorlar. Siz dalga geçin. Hepiniz göreceksiniz. Bütün rekorları kırmazsam bana da Şaban Orta Şaban demesinler. Arkadaş al paranı. Bu ne abi? Elinin körü çay parası. Bir 10 lira daha da abi beyazdan geldi. Tamam mı?
Kilitli. Burada apartman olduğunu hiç bilmiyordum. Aa, buraya ev yapabileyim ben. Çok güzel bir. Şu ev nasıl? Güzel. Şurada banyo
Emir şeye git. Emir Apartman.
Apartman var ya. İşte ondayım.
Daire 7. Daire 7 olmuyor.
Vasant 7'deyim.
Daire 7 olmuyor. Daire 6. Daire 7 olmuyor.
Evimi sildim. Hadi eyvallah.
7 olmuyor Emir, çatı katı. Para vereceksin. Baba ben iş yapacağım ya. Ben temizlikçi olayım da en azından para kazanayım.
Aa. Kızım merdivenden düşüyorum. Emine merdivenden düştüm. Ay kızım. Ölüyorum. Kızım neredesin? Aa, aa, düşüyorum, yuvarlanıyorum, yuvarlanıyorum. Aa.
Ne olacak?
Hayır.
Engelli de dünya rekorunu kırmazsam bana da orta direk Şaban demesinler.
Neyse, bankaya gitsem ben ama gizli bölmeden. Boyumu da küçültmek istiyor.
Arkadaşlar güçlü bölme, güçlü bölme, güçlü bölme. Güçlü bölme.
Antrenör efendi, rekor nasıl kırılır söyle. Hay Allah.
O yatağa deşmeyin ne olur.
Senden hiçbir şey olmaz.
Desmiyor, sen de sessiz ol. Abone olun.